Annem. Anneciğim. Annem. Uzaktan çekmeyince konuşmuyorsun değil mi? Annem. Pist, pist ne yapıyor? Pist ne yapıyor? Düşeceksin. <laughs> Sana gülüyorum tabii. Annem. Başın döndü. Arkadaşlar uzakta yaklaştırıp öyle çekiyorum. Ondan biraz rengi güzel olmayabilir ama yaklaştığım zaman konuşmuyor. Uzakta telefonu görmediği için konuşmaya başlıyor. Annem. Anneciğim. Bari ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Bir şey yapıyorsun nasıl nırç? Annem. Çıksana kapına çık. Barney. Hadi çık oğlum. Niye? Çıkmayacaksın mı annem? Barney. Hadi çık oğlum. Hadi gel. Gel bak çay var. Çay var çay. Çay var annem. Çay var çay. Gelsene. Gel. Olmaz sen gel. Olmaz sen gel. Duymuyorum seni. Duymuyorum. Duymuyorum annem. Ne yapıyorsun sen acaba?
Vay. Anne öpücük atsana. Anne öpücük atsana oğlum. Öpücük atsana anneye. Annem. Aynen. Oğlum başın döndü, düşeceksin şimdi. Düşeceksin annem. Düşeceksin kuzum. Düşmeyeceksin. Ha, yanına otursan da yapsan ne olacak? Telefon olsa ne olacak yani? Barney. Hadi gel oğlum. <laughs> Efendim. Pis sana bakmıyor değil mi oğlum? Pisti çağırsana bir. Pisti çağırsana. Öyle bağırma, korkuyor. Bağırma. Sen neyin taklidini yapıyorsun? Neyin? Hii. <laughs> Efendim. Bir de kızıyorsun. Oğlum. Kolum yoruldu bebeğim. Aferin benim oğluma. Oh. Hadi anne öpücük ver annem. Hadi aşağı in gel. Hadi aşağı in gel oğlum. Barney. Gelecek mi annem? Fark ettin değil mi?